Burası ana arter yolu. Buradan gelirken, bu yönden giderken herhangi bir yol tabelası dur ya da bekle bir tabela bulunmamaktadır. Bakın. Bu yol direkt devam etmektedir. Direkt devam etmektedir. Tahliye yolundan çıkan araç şuradan çıkmaktadır. Bakın, tahliye yolundan çıkan aracın geldiği yön burası. Bu yönden gelen araç buradan gelip şu köşeden durması gerekir. Ama durmadan direkt karşı sokağa geçmiştir. Bu sokak ana cadde değil. Bu ara sokaktan çıkan araçtır. Mobese kamerası da tam karşımızda. Yani ana arter yolu burasıdır. Benim geldiğim yön burasıdır. Buradan çıkan araç şu ortada kaza neden oldu. Bakın, gelen aracın şu köşeden durması gerekiyor. Ve sağına soluna baktıktan sonra yola çıkması gerekiyor. Ama direkt bakın, şu anda çıkan araç sağına soluna baktı ve döndü. Direkt karşıya geçmesi gerekiyor. Ama gelen araçtan direkt kazaya meydan okudu. Ana arter yolu burasıdır. Tekrar söylüyorum, geldiğim yön burasıdır. Bakın, araçlar direkt geçiyorlar. Bakın, burası bir kavşak da değil.